Evet değerli arkadaşlar, yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Ne yapıyoruz? K P S S full tekrar ama sorularla full tekrar video serimize devam ediyoruz. Evet, soru hazırlıyoruz, yeni sorular çekiyoruz. Yepyeni videolar gelmeye devam edecek. Ama sizden bir isteğim var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve gönderilerimizi beğenin. Biliyorum size böyle kısa kısa videolar ya da tek konuların bütünsel olarak anlatıldığı videolar daha işinize yarıyor. Vatandaşlık videolarımıza bunu net bir şekilde görüyoruz. Çok güzel izleniyor ama bu sorular da iyi arkadaşlar. Bu soruların çözümünü de lütfen izleyin diyorum. Hemen videoma başlıyorum. Evet, K P S S tarihi sorularla full tekrar iki başlıyor. Evet, ilk sorumuz aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucunda Türklerin toplum yapısı ve hayat tarzında ciddi değişim meydana gelmiştir? Tabii ki arkadaşlar, Türkler İslamiyet'te hangi savaşın sonucunda kabul ettiyse o savaşın sonucunda toplum yapısı ve hayat tarzında değişiklikler meydana gelir. Yani cevabımız ne olur burada? Talas Savaşı, yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı ile. Değil mi arkadaşlar? Prut Savaşı, Ankara Savaşı, Kırım Savaşı, İnebahtı Deniz Savaşı hocam, onları diğer videolarımızda zaten çözeceğiz arkadaşlar. Şu anda onların açıklamasını vermeyeceğim. Hadi bakalım devam. İkinci sorumuz. Türklerin İslamiyet'e benims-, İslamiyet'i benimsemesiyle Karahanlar döneminde ilk Türk İslam edebi eserler de ortaya çıkmıştır. Evet baba. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ilk Türk İslam eserleri arasında sayılamaz? Evet. A şıkkına bakalım. Tarihi Cihan Güşa. Acaba sayılabilir mi? Bir kalsın bu. Karahanlar döneminde mi yazıldı? Bu da önemli bizim için. Bir kalsın bu. Divan Lügat-ı Türk. Evet, Karahanlar döneminde kaleme alınan önemli bir kitabımız arkadaşlar. Kutadgu Bilig yine Karahanlar döneminde. Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştı. Kutadgu Bilig de Yusuf Has Hacip. Atabetül Hakaik yani Hakikatların Eşiği Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştı. Divan Hikmet'te yani Hikmetli Sözler'de Hoca Ahmet Yesevi tarafından. Ama Tarihi Cihan Güşa arkadaşlar Moğol tarihçi Abdülmelik Cüveyni tarafından kaleme alınmıştır. Karahanlılar döneminde değil ve ilk Türk İslam eserleri, edebi eserler arasında değil arkadaşlar. Yine güzel bir soru olduğunu çok net bir şekilde zaten görüyoruz. Hadi devam edelim. Evet, Paşa Hoca tarih dersinde Türkiye Selçukların on üçüncü yüzyıl ortalarına doğru Moğol tehdidiyle karşı karşıya geldiğini anlatmıştır. Evet, Moğollar, Moğollar. Buna göre Harzemşahların yıkılması, Baba İshak isyanı, Haçlı seferleri. Yukarıdaki verilen gelişmelerden hangileri Moğolların Anadolu'ya istila etmelerini kolaylaştırmıştır? Bakalım arkadaşlar, lütfen tarih aralığına dikkat ediyorsunuz. on üçüncü yüzyıl ortalarına doğru, yani bin iki yüz otuzlu, bin iki yüz kırklı, bin iki yüz elli yıllar.
Harzemşahların yıkılması evet maalesef Anadolu'yu arkadaşlar Moğol tehdidi altına sokar. Niye? Çünkü Harzemşahlar Harzem bölgesinde bir devlet idi ve onlar yıkıldıktan sonra Moğolların doğudan batıya doğru ilerleyişi hızlandı gençlik. Anladın mı? Harzemşahlar Moğol Cengiz Devleti ile Anadolu arasında bir tampon devlet idi. Baba İshak isyanı evet maalesef Anadolu'nun Moğollar e, tarafından istila edilmesini kolaylaştırır. Neden? Çünkü bin iki yüz kırkta yaşanan bu isyan sonrasında Anadolu Selçukluların ne kadar zayıf olduğu Moğol İlhanlar tarafından görülmüştür. Ve maalesef arkadaşlar bu durum yani Baba İshak isyanı Moğolların Anadolu ilerleyişini çok hızlı bir şekilde de arttırmıştır diyelim. Peki hocam Haç seferleri arkadaşlar, Haç seferleri olmaz. Haç seferleri bir kere bin iki yüz yetmişli yıllarda bitmişti. Yani şöyle söyleyeyim, bize on üçüncü yüzyıl ortalarından diyor. Yani aslında burada tarih aralığını da bilmeniz lazım arkadaşım. O yüzden bu sorunun cevabı net bir şekilde Harzemşahların yıkılması ve Baba İshak isyanıdır net bir şekilde. Haç seferleriyle Anadolu Selçukluları mücadele etti ama bu tabii ki Moğolların Anadolu'yu istila etmesi için bir etken değil. Çünkü Haçlar bir kere batıdan geliyor, Moğollar doğudan geliyor. İkisinin geldiği dönemlerde birbirinden farklı. Gençlik, hadi devam. Evet, Büyük Selçuklu Devleti kuruluşunu tamamlayan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Büyük Selçuklular arkadaşlar bin kırk yılında Gazneli Mesud'u yani Gaznelileri Dandanakan Savaşı'nı yendikten hemen sonra Tuğrul Bey adına ilk hutbeyi Nişabur'da okutarak bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Yani savaşımız hangisiymiş çiçeğim? Dandanakan Savaşı'ymış bin kırk yılında. Hocam şu savaşlarda bilecek mi? Bileceğiniz abi. Ama yeri ve zamanı geldikçe bu sorular gelecek. Şu anda söylemeyeceğim. Talas Savaşı'nın zaten az önce bir sorusu vardı bunun. Diğerleri de zaman zaman gelecek. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Evet. Hristiyan dünyası bin doksan altı bin iki yüz yetmiş yıllar arasında İslam dünyası üzerine sekiz sefer düzenlemiştir. Evet, bu Haçlı seferleri arkadaşlar. Bu seferlerin ilk dördü Anadolu üzerine yapılmıştır. Evet, dördüncü Haçlı seferi de amacından sapan seferdir. Bu Haç seferlerine karşı birçok Türk devleti hem İslam dinini korumak hem de yaşadığı toprakları bırakmamak için mücadele etmiştir. Evet baba, biz saldırılara karşı göğüs geren bir ulusuz, bir milletiz. Aynen doğru. Devam edelim. Metinde söz edilen mücadelelere aşağıdakilerden hangisi katılmamıştır? Yani Haçlı seferleriyle hangisi mücadele etmemiştir? Bakalım bakalım baba. Anadolu Selçuklu Devleti abo, yani vallahi bildiğin gibi değil. Çatır çatır Haçlarla mücadele eden önemli Türk İslam Devleti. Eyyubiler, Selahaddin Eyyubi arkadaşlar.
Kudüs'ü Haçlardan geri alan hükümdarımız Hıttin Savaşı'yla. Hıttin'de ne yaptı Haçları Selahattin Eyyubi? Mahvetti. Hıttin, Gıttin yani. Çakabeyli olabilir mi hocam? Çakabeyli nerede kurulduydu? İzmir ve çevresinde arkadaşlar. Acaba Haçlarla mücadele etmiş olabilir mi? Dursun bir. Saltuklar mücadele ettiler mi? Tabii ki arkadaşlar Saltuklar da mücadele ettiler. Erzurum ve çevresinde kurulmuşlardı Saltuklar. Danışmentlere arkadaşlar, Danışmentler de mücadele ettiler. Ama burada cevabımız ne olacak? Çakabeyli. Neden? Çünkü arkadaşlar Çakabeyli Haç seferleri başlamadan hemen önce zaten tarih sahnesinden silinmiş idi. O yüzden cevabımız Çakabeyli gençlik. Hadi devam. Evet. Bilgili ve aydın bir insan olarak yetişen Yusuf Has Hacip bin altmış dokuz bin yetmiş yıllar arasında Kutadgu Bilig, yani Mutluluk Veren Bilgi adlı eserini Türk dilinde yazılmış ilk siyasetname olan bir eserde, bu eserde Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacip, yazar ilmin karanlığını aydınlatan bir meşale olduğunu, ilmin karanlığı aydınlatan bir meşale olduğunu söyleyerek alimlere saygı gösterilmesini istemiştir. Evet, topluma faydalı olmanın insanlara her iki dünyada mutlu edeceği inancıyla devlet yöneticilerine öğütler de vermiştir. Evet, Yusuf Has Hacip diyor sorumuz. Yukarıda söz edilen Kutadgu Bilig adlı eseri hangi hükümdara sunmuştur diyor arkadaşlar. Ben size hemen cevabı söyleyeyim. Zaten bilenler net bunun cevabı şu hocam demişlerdir. Haklılar arkadaşlar. Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğrahan'a sunmuştur Kutadgu Bilig adlı eserini. Kim? Yusuf Has Hacip arkadaşlar. Cevabımız net bir şekilde Tamgaç Buğrahan. Evet, devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nde ticaret hayatını canlandırmak ve tüccarlara ticari faaliyetleri kolaylaştırmak için yapılan mimari eserlerden biridir? Arkadaşlar kümbet bir kere anıt mezar. Tamam mı? Bunu sil. Darüşşifa adı üstünde şifahane yani hastane. Külliye yapılar topluluğudur arkadaşlar. Merkezinde cami olur. Bunu da silin. Medresede eğitim kurumudur. Geriye kaldı hangisi baba? Bedesten yani kapalı pazar arkadaşlar. Bedestenler tabii ki Anadolu Selçuklu mimarisi açısından da Osmanlı mimarisi açısından da çok önemlidir. Ticaret hayatının temellerinden biridir Bedesten. Devam. Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdar çocukları küçük yaşlardan itibaren ülkenin çeşitli yerlerine yönetici olarak görevlendirilirlerdi. Evet, buna biz bir nevi Osmanlı'daki sancak sistemi gibi düşünebiliriz. Yöneticilikleri sırasında tecrübe kazanmaları için onlara Atabey denilen deneyimli devlet adamları rehberlik ederdi. Evet, Atabeyler vardı doğru Selçuklar'da. Ancak Atabeyler Selçuklu merkezi otoritesinin zayıflamasıyla birlikte bulundukları yerlerde bağımsız birer hükümdar gibi hareket edip ve kendi devletlerini kurdular. Oo, Atabeylere bak ulan. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti yıkılmadan önce toprakları üzerine kurulmuş atabeyliklerden biri değildir? Şam'da kuruldu Şam Atabeyliği.
Azerbaycan Atabeyliği, Erbil Atabeyliği, Musul Atabeylikleri kuruldu arkadaşlar. Hatta bunlar işte Salgurlar, İldenizoğulları, işte Böriler vesaire olarak da adlandırdık. İşte Zengiler vesaire. Ama Kirman bölgesinde, yani İran bölgesinde arkadaşlar, İran'ın Kirman bölgesinde daha doğrusu bir Atabeylik kurulmadı. Orada Selçuklu Melikleri tarafından Kirman Selçukluları kuruldu arkadaşlar. Cevabımız net bir şekilde Kirman bölgesidir. Haberiniz olsun. Hocam bu soru biraz zor gibi. E, arada sırada böyle zor sorular da olsun yavrum, ne olucuymuş yani, hemen malamat olma oradan. Hadi devam. Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı, Miryakefalon Savaşı. Aşağıdakilerden hangisi belirtilen savaşların ortak özelliklerinden biri değildir? Bizans'ın yenilgiye uğratılması. Evet, Bizans'ı biz burada zaten tokatladık, malamat ettik. Üçünde de aynı şekilde. Anadolu'ya düzenlenen ilk Türk akınları olmalar. Durun ba, durun ba, bu dursun baba, bir dur, bir dur. Gaza ve cihat düşünceleriyle, zaten gaza ve cihat düşünceleriyle yapıldı. Zaten Bizans'ı mağlup ettin baba. Anadolu'nun Türk yurdu olmasına katkı sağladılar. Evet. Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasına zemin hazırladılar. Evet ama Anadolu'ya düzenlenen ilk Türk akınları bunlar değil. Bunlardan önce Türkler arkadaşlar Anadolu'ya defalarca akınlar düzenlemiş iler idi. Değil mi? Çiçeğim. Ha, anladın. Cevabımız Bursa. Yine güzel soru bence. Hadi bakalım devam. Aşağıdaki Türk devletlerden hangisi Mısır'a egemen olma özelliğine sahip değildir? Evet, şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu soru seni malamat etti. Net. Altını çiziyorum. Nasıl ya dedin şimdi, bak sana söyleyeyim. Osmanlılar'da var hocam, Selçuklar'da var. Ama işte sen ne yapıyorsun? Ezber okuyorsun. Ezber okuyorsun, yanlış yapıyorsun. Sana ne diyor adam? Mısır'a egemen olma özelliği. Yani Mısır'a kuruldu demiyor. Mısır'da kuruldu dese dediğin doğru. Mısır'da kuruldu demiyor ki. Mısır'a da hakim oldu diyor. Anladın mı yavrum? Tolunoğullar zaten hem Mısır'da kuruldular hem Mısır'a egemen oldular. Memlükler keza, Eyyubiler keza ve Osmanlılar da keza Mısır'a egemen o. Yönetim anlamında yönetim, anladın mı? Yavuz Sultan Selim'den itibaren Mısır ele geçirilmedi mi yavrum? Hani Memlükler yıkıldıydı, Mercidabık ve Ridaniye savaşları. He? Ee, seni seni. Cevabımız Selçuklar. Ama hocam nasıl olur? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Biz Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerden biridir değildir demiyoruz. Mısır'a egemen olanlardan biridir değildir diyoruz. Yani sana söyleyeyim mi? Sen ezber öğrendin, sana yanlış gibi geliyor. Ezber öğrenme. Ezber öğrenirsen orada kalırsın, tıkanırsın çiçeğim. Anladın mı? Hadi devam bak.
on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Anadolu'da yaşayan Moğol, yaşanan Moğol zulmü nedeniyle Türk halkı maddi ve manevi anlamda büyük sıkıntılar yaşamıştır. Yani kolay değil tabii ki. Bu dönemde ortaya çıkan Sufiler halkın manevi açıda ayakta durmasını sağlamışlardır. Evet. Aşağıdakilerden hangisi on üçüncü yüzyılda Anadolu halkına manevi destek sağlayan Sufiler arasında gösterilemez? Önemli bilim ve din adamları arasında gösterilemez. Yunus Emre. Yani değil mi arkadaşlar? Anadolu Selçuklular döneminde yaşadı. Hatta onun Risaleti Nusiye adlı eseri vardı. Alişir Nevai acaba Anadolu'da mı yaşadı hocam? Nerede yaşadıydı Alişir Nevai? Oo, gelecek az bekle. Mevlana zaten arkadaşlar Mesnevisiyle ünlü. Hacı Bektaş Veli yine. Ahi Evran yine. Ama cevabımız ne biliyor musunuz? Alişir Nevai. Alişir Nevai bir kere Anadolu'da yaşamadı arkadaşlar. Timur Devleti döneminde yaşadı. Anadolu'da halkın bu Moğol zulmü karşısında o halka destek veren önemli insanlar arasında sayılamaz. Ama Alişir Nevai de tabii çok önemli şahsiyet. Onun Muhakemeti Lugateyn adlı önemli bir arkadaşlar Türk diliyle Fars dilini karşılaştırdığı muazzam bir eseri var. Timur Devleti döneminde. Hadi devam. Evet, Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin ardından sultanlığın halife tarafından onaylanması, ülkede halife ve sultan adının hutbe okutulması ve basılan paraların üzerine halifenin isminin yazılması gibi yenilikler görülmüştür. Evet, çok güzel. Bu yeniliklerle ilgili halifeliğin gücü ve etkisinden faydalanılmıştır. Evet. İslam toplumunda siyasi alakası bile yok. Alakası bile yok. Dikkat edin lütfen yukarıdaki ifadeye. Halkın sultana ve devlete bağlılığı artırılmaya çalışılmıştır. Evet. İslamiyet'in yayılması sağlanmıştır. Yukarıdaki ifadeyle alakası yok. Biz yukarıdaki ifadeye göre çözüyoruz soruyu. Lütfen dikkat edelim. Cevabımız ne olur arkadaşlar? bir ve üç olur. Yani burada Türkler İslamiyet'i kabul ediyor. Arkasından sultanlığını halife tarafından onaylatıyor. Ülkede halife ve sultan adını hutbede okutuluyor ve basılan paraların üzerine de artık halifenin adı yazılıyor. Böylelikle halifenin gücünden ve etkisinden faydalanılıyor ve halkın sultana ve devlete olan bağlılığı artırılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Bak nefis bir sorudur. Ben sana söyleyeyim, nefisin bile ötesidir. Nefisin karesi. Nefisin karesi. Hadi devam. Türkler İslamiyet'e geçtikten sonra İslam dünyasına çok önemli katkılarda bulunmuştur. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslam dünyasına katkıları arasında gösterilemez? Bakalım bakalım. Baba. Haçlı saldırılarına karşı mücadele etmişlerdir. Evet. Anadolu Selçuklar, Eyyubiler, Memlükler işte vesaire vesaire. Önemli bilim insanları yetiştirmişlerdir. Evet. Farabi, Gazali, ne bileyim işte Alişir Nevai, az önce gördük Mevlana vesaire. Balkanlar ve Anadolu'yu fethederek İslam'ın geniş alanlara yaymışlardır. Evet, İslam'ın yayılmasında etkililer. Evet.
Kuzey Afrika'da İslamiyet'in yayılmasına öncelik... Hayır, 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 hayır. Kuzey Afrika yani günümüzdeki arkadaşlar Afrika coğrafyasına İslamiyet'i yayan Türkler değildir. Türklerden önce yani bizden önce orada zaten İslamiyet vardı. Orada arkadaşlar dört halife döneminde Peygamber Efendimiz'den, Efendimiz'den sonra tahta çıkan ya da İslam devletinin başına geçen dört halife döneminde zaten İslamiyet yayılmıştı arkadaşlar. İslam mimarisine katkıda bulunmuşlardır. Evet, cevabımız net bir şekilde Denizli. Burada yani bu soruyu yapabilmek için ne gerekiyor? Abi coğrafya bilmek gerekiyor. Ünlü Türk tarihçisi Halil İnalcık ve İlber Ortaylı ne der? Coğrafyasız tarih olmaz der. Net bu böyle abi. Yani sen kabul edersin etmezsin. Coğrafya bilmeden tarih sorularını çözmeye çalışırsan bocalarsın. Benden söylemesi. Devam. Anadolu Selçuk Devleti ile Harzemşah Devleti arasında bin iki yüz otuz yılında yapılan Yassıçemen Savaşı sonucunda Harzemşah Devleti yıkılış sürecine girmiştir. Zaten yıkıldı. Evet, bir yıl sonra falan. Harzemşah Devleti'nin zayıflaması ve sonrasında da yıkılmasıyla Anadolu Selçuk Devleti aşağıdaki tehlikelerden hangisiyle karşı karşıya kaldı? Az önce zaten buna benzer bir soru çözdüydük. Moğolların Anadolu'ya doğru ilerlemesi. Çünkü neydi? Harzemşahlar Anadolu'yla Moğollar arasında bir tampon devlet idi. Hatırladın mı yavrum? Hatırladın. Cevabım net bir şekilde zaten A şıkkı Anadolu'nun Moğol istilasına uğramasına etkili olacak Harzemşahların ortadan kalkması. Hadi devam. Selçuklar halifelik iddiasında bulunan Fatimilerin propagandalarıyla mücadele ederken aynı zamanda Batınilik adıyla bilinen yıkıcı faaliyetlere karşı da askeri ve siyasi yöntemlerle mücadele ediyorlardı. Ancak söz konusu tehlikelere karşı fikri alanda da mücadele etmek gerekiyordu. Bu amaçla gerçekleştirilen faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Yani Batınilerin yıkıcı faaliyetlerine karşı fikirsel anlamda ne yaptı Selçuklar arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Nizamül Mülk'ün evet çalışmalarıyla aynı ne yaptı? Net bir şekilde arkadaşlar Nizamiye medreselerini kurdu. Nizamiye medreseleri Büyük Selçuklar döneminde arkadaşlar faaliyete geçen Türk İslam dünyasının üniversiteleridir. Kurulmasında öncülük eden Nizamül Mülk'tür ve bu evet medreseler devlet adamı yetiştirmek için vesaire ama özellikle bunu da bilmeyi istiyorum. Batınilerin yıkıcı faaliyetlerine karşı da fikirsel anlamda mücadele etmiştir yavrum. Hadi devam. Büyük Selçuk Devleti'nin son hükümdarı olan aynı zamanda içte ve dışta kazandığı zaferler nedeniyle Sultan-ı Azam, yani Büyük Sultan unvanıyla anılan Büyük Selçuklu hükümdarı kimdir? Son hükümdar. Selçukların son hükümdarı kimdi? Çiçeğim. Kimdi? Son hükümdar Sencer. Sultan Sencer. Evet, Sultan Sancar arkadaşlar. Selçuklu'nun son hükümdarı Sultan Sancar, Sultan Sencer. Anladın mı yavrum? Anladın. Hadi devam.
Türk İslam tarihinin en önemli eserlerinden olan bu eserde halk dilinden şiirlere, Türkçe deyimleri ve atasözlerine yer verilmiştir. Türklerin kullandıkları adlar ve ünvanlar açıklanmıştır. Böylece Türk kültürüne ait sözlü edebiyat ürünlerinin zamanımıza ulaşmasında da çok önemli bir görev yerine getirmiştir. Eser ayrıca Türk dünyası haritasıyla zenginleştirilmiştir. Peki yukarıda söz edilen bu eser hangisiydi yavrum? Hangisiydi? Sana söyleyeyim ben. Arkadaşlar Türk dünyasını tanımak istiyorsanız net bir şekilde neye bakmanız lazım? Kaşgarlı Mahmud'un yazmış olduğu Divan-ı Lügat-ı Türk adlı esere bakmanız lazım. Net bu böyledir. Ne gibi? Löp gibi arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserini bilmeniz gerekiyor. İşte size size güzel bir soru. Kimden? Hocanızdan. Tamam, fazla alkışa gerek yok. Devam ediyoruz. bin yüz yetmiş altı yılında yapılan Miryokefalon Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti Bizans'ı yenmiştir. Evet biliyoruz. Peki bunlardan hangileri diyor Miryokefalon, Miryokefalon Savaşı'nın sonuçlarındandır diyor. Bakalım baba. Bizans'ın Anadolu'yu geri alabilme umudu sona ermiştir. Evet, umut bitti artık. Miryokefalon'la Anadolu'ya Türk mührünü vurduyduk zaten. Anadolu kesin olarak Türk yurdu olmuştur. Yani Türklerin batıya ilerleyişi hızlan, yani dolayısıyla arkadaşlar zaten bu savaşın kuvvetle muhtemel Anadolu'nun batısında Denizli'nin Kumdanlı mevkiinde Çivril geçidinde yapıldığı rivayet edilir arkadaşlar. Net bir şekilde cevabımız bir, iki ve üç çiçeğim. Hadi bakalım devam. Abbasi Devleti yönetiminde Türklerin belirleyici bir güç olarak öne çıkması Araplar ve İranlılarda rahatsızlıklara neden olmuştur. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın. Bu otorite zayıflığı da ekle, buna otorite zayıflığı da eklenince ülkenin çeşitli yerlerinde küçük devletler ortaya çıkmıştır. Bu devletlerden bir kısmını da Türkler kurmuştur. Abbasi Devleti'nden ayrılarak Türklerin kurduğu devletler soruyor bize soru arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Abbasilerden ayrılarak kurulan Türk İslam devletlerine örnektir? E bunu biliyorsunuz zaten. Değil mi? Biliyorsunuz mu ya? Bak. Bak ha. Ben biliyorsunuz diye düşünüyorum. He baba hangisiydi? Söyleyeyim size. Tolunoğulları ve Akşitler, yani Işitler. Hocam bunlar Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri değil miydi? Evet yavrum. Evet. Evet haklısın. E bunlar Abbasilerden ayrılarak kuruldu yavrum. Bunu da bileceksin yani. Bunlar Tavaifül Mülük devletidir çiçeğim. Bunu da bileceksin. Abbasilerden ayrılarak kurulmuş. Unutma. Bilmiyorsan yaz bir kenara. Ay hocam ben bilmiyordum. Aha öğrendin. Aha öğrendin. Bitti de gitti maşallah. Hadi devam.
Abbas halifesinin Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını vermesi aşağıdaki durumlardan hangisini sağlamıştır? Evet, ünlü Bağdat Seferi sonrasında Tuğrul Bey Abbas halifesini Şii Büveyhilerin baskısından kurtararak ne alıyordu? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını alıyordu. Bağdat Seferi sonrasında tabii ki. Peki halife böyle bir ünvan vererek aslında Tuğrul Bey'e neyi de sağladı abi? Sana söyleyeyim. Tuğrul Bey'in Türk İslam dünyasında siyasi bir güç olarak ortaya çıkmasını sağladı yavrum. Yani siyasi liderlik kime geçti artık? Türklere geçti. Net bir şekilde. Hangi seferden sonraydı? Evet, evet Bağdat seferinden sonra. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde görülen Dorylaeum Savaşı, Moğol istilası ve Miryokefalon Savaşı olaylarından hangileri Türklerin Anadolu'ya da daha doğrusu Anadolu'nun Türkleşme sürecini olumlu yönde etkilemiştir? Dorylaeum Savaşı arkadaşlar olumlu yönde etkilemez çünkü bu Haçlılarla yapılan bir savaşı bin doksan yedi yılında Sultan birinci Kılıç Arslan maalesef bu savaşı kaybetti ve Haçlılar Anadolu'nun içlerine doğru ilerlemeye devam ettiler. Yani bu olmaz. Moğol istilası hocam Anadolu'nun Türkleşme sürecini olumlu yönde nasıl etkiler ki? Etkiler abi, etkiler. Nasıl etkiler biliyor musun? Moğollar doğudan batıya gelmiyor mu baba? Evet. Onların önünden kaçan Türkmenler nereye geliyor? Anadolu'ya doğru geliyor. Anladın mı? Heh. Miryokefalon Savaşı tabii ki arkadaşlar artık Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olmasıyla beraber Türkler Anadolu'ya daha doğru daha hızlı gelmeye başladılar. Cevabımız iki ve üç. Burada bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Cevaplar gelsin bilenler tabii ki. Miryokefalon Savaşı'nda Bizans'ı mağlup eden Anadolu Selçuklu hükümdarı kimdir? Evet, hadi bakalım. Bunun cevabını bekliyorum. Videomuzun altına yorum kısmına gelsin cevaplar. Adamı dellendirmeyin. Adamı dellendirmeyin. Bekliyorum. Cevabımız burada neydi? iki ve üç idi. Hadi bakalım devam. Evet. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Bu soruyu bir yerlerden hatırlıyorsunuz değil mi? <laughs> Hatırlıyorsunuz. Neyse bakayım. Taht kavgaları, Batınilerin zararlı çalışmaları, Atabeylerin yarı bağımsız hareket etmeleri, Baba İshak ayaklanması, Abbasilerin olumsuz çalışmaları. E hocam hepsi var. Hepsi yok. Hepsi yok. Baba İshak isyanı arkadaşlar Büyük Selçuklular döneminde değil, Anadolu Selçuklu Devleti döneminde çıktı. Ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin zafiyetini ortaya çıkardı. Moğolların Anadolu'ya doğru istilasını hızlandırdı. Anladın mı? Cevabımız burada ne dermiş? Denizli dermiş. Yani Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında Babailer olayları etkili değilmiş yavrum. Anladım bunu. Hadi devam.
Moğollar Aynı Calut ve Elbistan savaşları ile yenilgiye uğratarak Ön Asya'daki Moğol istilasını durduran Türk İslam Devleti, evet, tarihte Moğolları yenen tek Türk İslam Devleti vardır ki o da Memlüklerdir arkadaşlar. Kölemenlerdir. Mısır'da kurulan Türk İslam Devletlerinin sonuncusudur ve Moğollar tarihte iki kere yenmişlerdir. Aynı Calut Savaşı bin iki yüz altmış, Elbistan Savaşı bin iki yüz yetmiş yedi kimmiş? Memlükler imiş. Onların Allah'ını severim ben. Hadi devam. Selçuklu'da faaliyet gösteren Ahilik Teşkilatı'nın görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ahilik neydi? Esnaf teşkilatıydı. Müslümanların bir araya geldiği, esnaflar arasında dayanışmayı sağlayan bir teşkilat idi arkadaşlar. Üyeler arasında dayanışmayı sağlar. Okey. Küçük eyaletlerin yönetimine a a a a a. Arkadaşlar ahilikte yönetim anlayışı yoktur. Esnaf birlikteliği bu. Üretimde kaliteyi arttırır. İslam inancını yayar çünkü Müslümanlar bunlar. Meslek içi eğitim verir. Evet, usta çırak ilişkileri doğru. Ama cevabımız neydi? Bursa'ydı. Çünkü küçük eyaletlerin yönetiminden ahiler sorumlu değildir. Yönetimden devlet sorumludur. Ahilere ya, ahilere de ya. Devam. Türk İslam devletlerinde öğrenci yurtları, cami, derslikler, yemekhane, hamam, kütüphane gibi mimar eserlerinin bir arada bulunduğu yapılara ne denir? Arkadaşlar toplu olarak yapılmış olan bu mimari yapılara ne diyorduk biz? Tabii ki külliye. Hani günlük hayatta da konuşurken der misiniz bilmiyorum da külli yalan derler. Yani toplu, hepsi yalan anlamında kullanılır. Buradan da aklınıza kalsın, külliye toplu yapılar bütünlüğüdür. Kümbet zaten anıt mezardı. Bunu görmüştük. Selçuklar tarafından yapıldıydı ilk kez. Kurgan eski Türk devletlerindeki mezarlar. Şifahane arkadaşlar. Hastane zaten. İmarethane de arkadaşlar. Yoksullara, evsizlere, kimsesizlere, medrese öğrencilerine vesaire ya da ihtiyaç sahiplerine yemek yapılan ve yemek dağıtılan yerlerdir. Haberiniz olsun. Cevabımız burada neydi? Külliye idi yavrum. Hadi devam. Yukarıdaki verilen mimari eserlerden hangileri Artuklar tarafından Türk kültürüne kazandırılmıştır? Gevher Nesibe Şifahanesi değil arkadaşlar. Bu Anadolu Selçuklar döneminde yapıldı ve Kayseri'dedir. Ve Kayseri'de çok önemli bir hastanedir Gevher Nesibe Şifahanesi. Anadolu'nun ilk tıp hastanesidir ayrıca. Malabadi Köprüsü arkadaşlar Artuklar döneminde yapıldı. Zinciriye Medresesi de öyle çünkü Zinciriye Medresesi Mardin'de. Malabadi Köprüsü yanlış hatırlamıyorsam Batman Diyarbakır yolundaydı. Yanlışım yoksa arkadaşlar. Cevabımız burada iki ve üçtür çiçeğim. Gevher Nesibe olmaz. Gevher Nesibe neymiş? Anadolu Selçuklar döneminde yapılmışmış.
Evet, Çanakkale ve Balıkesir çevresine hakim olarak denizcilikle uğraşan, Osmanlı egemenliğine girerek donanmasının temellerine atılmasına etkili olan Türk Beyliği hangisiydi? Osmanlı'nın ele geçirdiği ilk Anadolu Beyliği desem, Balıkesir ve Çanakkale'de kurulduğu için denizcilikle uğraşıyor çünkü denize kenarı var desem, onun donanması var desem, e, Orhan Bey döneminde alındı desem daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim yavrum? Cevabım burada Karesi oğullarıdır. Net bir şekilde. Hocam bu beylikleri bileceğim mi? Beylikler önemli mi? Sorduğun soruya bak. Sorduğun soruya bak. Sorduğun soruya bak. Herhalde yani. Devam. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? Bakalım. Haçlılara karşı mücadele ettiler. Moğol istilasına <laughs> son ver... Güldüm arkadaşlar. Moğol istilasına ne son vermeleri? Zaten onların yanlış politikaları, özellikle ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'in yanlış politikaları Moğolların Anadolu'da cirit atmasına sebep oldu ya. Yani Anadolu'da Bizans hakimiyetini kırdılar, evet. Anadolu'yu Türk İslam eseri ima, evet. Türk denizciliğini geliştirdiler, evet. Ama cevabımız net bir şekilde Bursa'dır. Moğol istilasına son vermeleri şöyle dursun. Moğolların belli bir süre yani egemenliği altına bile girmişlerdir Anadolu Selçuklar arkadaşlar. Evet. Türkiye Selçuklu Devleti ticareti geliştirmeye yönelik bir dizi çalışma hayata geçirmiştir. Zaten böyle bir soru beklediğimi hepiniz biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi bu çabalardan biri değildir? Bak bakayım baba. Eyyubiler ve Harzemşahlarla işbirliği yapmışlardır. Ee, bir dursun bakayım. Önemli yollar üzerine kervansaraylar, evet, ticareti geliştirmek için. Ticaret yolları üzerine. Yabancı tüccarlardan düşük gümrük, evet. Tüccarlar için devlet sigortası, evet. Kervansaraylardaki tüccarlardan konaklama ücretinin alınmaması, evet. Ama Eyyubiler ve Harzemşahlarla işbirliği yapılmaya çalışılması arkadaşlar Moğol tehlikesine karşı alınmış bir önlemdi. Zaten bu işbirliği de sonra bozuldu. Harzemşahlarla vesaire de savaşıldı. Ama bu sorumuzun cevabı net bir şekilde A şıkkıdır yavrum. Anladın mı çiçeğim? Anladın. Hadi devam. Aa, bitmiş. Vallahi ne güzel kendimizi kaptırdık gidiyorduk arkadaşlar. Ama merak etmeyin, bu serinin üçüncüsünü Osmanlı tarihi olacak artık tabii ki. Yakında çekeceğim arkadaşlar. Acele etmeyin. Hemen gelecek. Allah nasip ederse yepyeni videolarda görüşeceğiz. Nasip olursa lisans, ön lisans, ortaöğretim öğrencilerimizin tamamını arkadaşlar bu videolardan faydalandıracağız. Bakın videolarımız hepinize yönelik. Yani tarih sınavına giriyorsan bu videoyu izle çiçeğim. Daha sana başka bir şey demiyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere.